Anda Türkiye'nin ilk melodili yolundayım. Bunlar aslında birer nota. Bakın.
Geçtiğimiz günlerde melodili yol olarak paylaşılan bu cadde için ekiplerimiz hızla harekete geçti. Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın bu bölgede 2026 yılında kapsamlı altyapı ve üstyapı çalışmaları yapılacağını, caddeyi aydınlatmasıyla, kaldırımlarıyla, düzeniyle prestijli ve güçlü bir ulaşım aksına dönüştüreceğimizi açıklamıştı. Bu açıklamanın ardından acil düzenleme ihtiyacı olan güzergahta çalışmalar hemen başladı. Sadece 5 gün içinde 1,5 kilometrelik yolun 400 metrelik bölümü tamamlandı ve bu bölgeye yoğun bir asfalt serimi yapılarak konforlu bir ulaşım zemini oluşturuldu. Her adımda daha konforlu, daha güvenli bir şehir için çalışmaya devam edeceğiz.
Yaparım bilirsin.